Yine bir şeyler topluyor. Tıklama özürlü oldu. FPS'im düştü galiba. Koyun bulamadım da balkabağı buldum. Alacağım onları.
<laughs> Bal kabağı koy tabağı ye sabah.
Aynen öyle reis. Espri yap sabah.
Tarlanın şu tarafına da pancar ekeyim meğer.
Ölüyordum lan.
Koydun mu lan sandığa benim? Koymamışsın.
Ne lan?
Blok var mı ya?
Pancar tohumu. İlla bana patates ektirecek.
Şimdi alırsın var.
Bir tane patates ekeyim şuraya.
Havuç bulsak güzel olur. Köy bulsak.
Havuç.
Havuç. Kedi var.
Tamam Hüseyin, tarla hazır. Ben
Mö mö mö. İnek ne yer yarak.
Bal kabağını aldım.
Ene ne ervedini. O ye.
Onur.
Şş. Atlı geliyor atlı.
Hı,
Şş, bana bak lan. Ne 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 ne.
ne oldu?
Gelsene.
Koyun bulamadım ya.
Atlı geliyor atlı.
Reis tavşan buldum. Tavşanlar. Tavşan.
Şşt. Öyle ters ters bakma ısırır ha.
<laughs> Manyak Hüseyin ya. Şey bulmuş.
Atla gel dedin, at bulamadım, eşekle geliyorum. Ya bunda da yol bitmiyor ya.
Şeker kamışı buldum.
Onur.
La.
Aha.
Ne?
Oğlum gelsene ya. Boş yapma.
Harbiden olur la.
Ya biraz kasılayım gelirim.
What?
Ne trip amına koyayım.
Dodo nereye gittin oğlum?
Oğlum ben bayağı uçtum kaçtım çok uzak.
Oğlum lag girdi yine ya.
Evi kaybetme lan.
İnşallah yani <laughs> çok uzak. Şu karşıda bir şey var. Şuraya gidelim de. Ya da şuraya gidelim ya da. Ya da geri mi gidelim?
Atlı geliyor atlı. Aman altındaki katlı. Dıv dıv da dıv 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 da. Dur lan oraya çıkarım bu.
Oğlum domuz buldum, koyun bulamıyorum ya.
Hüseyin gazma atsana be. Şu elmas kazmayı da şuraya ben gazayım seri. Veyahut da sen gel kanka. Ananı Enderman teleport oldu. Bak şu Ender abi öldürsene şey.
Dur geliyorum.
What?
Benim ata eşeğe bir ahır yapmak lazım. Tepeyi mi kazayım full?
Kanka şu bak şu zemindeki tuğlalar tüm yerleri gaz, ben koyacağım oraya.
Tüm şeyden ondan mı döşeyeceğim?
Ha. Ha gaz mı kırdı, sıçtık ama.
Oğlum bulamıyorum lan. Mevcut turladım, koyun bulamadım lan. Bayağı iki hayattaki şansım.
Evi komple ben kırıyorum o zaman. Eşeğime ahır yapmam lazım. Eşeğime ahır yapmak lazım.
Yapacağım onu, dur.
Eşeğim yok. Ha burada.
Evet arkadaşlar, avdan geldim.
Hoş geldin reis.
Nasıl reis, ne yapıyorsunuz?
Allah evle uğraşıyor.
Kömür yok reis.
Ahıra
Reis 8 tane yün buldum.
ne reis?
25 tane deri var.
Reis 8 tane yünü alabilir miyim? Teşekkürler. Odun var mı reis?
Reis şöyle 3 tane var.
At reis. Reis valla 3 tane 3 tane idare edecek yapacak.
Reis 5 tane tavuk eti, 9 tane inek eti, 5 tane de koyun eti var. Bir de mavi yaparız diye mavi şey buldum.
Reis bir tane daha yün var mı?
Yok ki reis, olsa işte yapacağım. Şey yapacaktım yatak. Reis sana gül getirdim.
Allah razı olsun reis.
Reis.
Tamam reis, yataklar böyle olsun. Hüseyin gel aga burada yatalım. Ama bir yatak daha lazım. Onur'a da yatak.
Tamam reis. Spawn point yerini ayarladım. <laughs>
Ben de ayarlayayım reis, ben de bir yatayım.
Yarın da madene ineyim reis.
<laughs>
En reis'in.
Şeker kamışı falan da buldum 22 tane reis.
İyi reis.
Çürük var.
Tuzak kapısı nasıl yapılıyordu ya?
Tatlı orman meyvesi var. Onun altını kendime aratayım. Bal kabağı var. Redstone var. Pancar tohumu var. Hala bende. Hüseyin sen neredesin?
Bir şey yeri yapıyorum. Tamam.
Kardeşim hoş geldin.
Şuradan giriyor. Buradan eşeğe görüyor.
Üst kat yaparız. Üf.
Aha zombiler geliyor. Biz yine bu evde yatıyoruz.
Reis kapı.
Reis ben bir şu pancar tohumlarını ekeyim geleyim hemen.
Reis hemen gelin de. Dur ben şu.
Hüsam en başa ektim.
Dur abi.
Üstüne şey ekiyorum. Ne? Tatlı orman meyvesi.
Ananı sikim ne vurdu bana?
Ananı.
Allah bana da vuruyor.
Ya. Belasını versin reis ya. Bir oduna.
Lan kapı yarım kalmış.
Dur onu yapma, onu tamamlamaya geliyorum dur. La Hüseyin şunu vurun lan lan lan.
Lan oğlum ölüyoruz ölüyoruz.
Lan lan.
Lan kılıç yoktur.
Şu adamı vurun. Altın kapısı var.
Sal lan reisi. Çekil lan.
Nerede lan o?
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Reis.
Şu an şu kapıdan yapayım. Reis vur şunu vur.
Reis öldüm.
Annesi. Reis ben de öldüm. Allah'tan burada doğduk reis. Lan o anasını avradını kim ne
İskelet double kill mi aldı?
<laughs> Mevzuya bak ya.
oluyor ya?
Reis benim zırh sende bu arada. 4 tane biftek var reis. Onlar senin herhalde.
Karnım acıktı lan çıkın.
Atıyorum şimdi senin zırhını. Al reis kask. Sonra pantolon.
Al reis şunlar senin herhalde.
Reis dur al gövdeliği. Baltan reis. Reis kılıcı.
Baltam yoktu reis benim. Kılıç vardı. Şey yok.
Baltaya geri atabilirsin.
Al reis.
Başka ne var? Gel gel gülüm vardı reis.
He reis aynen. Reis bir tanesi senin olsun.
Reis al diyeyim şunu. Şunu al reis yemek.
Eyvallah.
Bak kapı koyacağız reis kapı.
Reis hiçbir şey yok ki.
Tamam koydum.
Örümcek götü buldum arkadaşlar.
Tamam kapıyı bunlardan yaptım. O kapı ananı ne oluyor reis aman.
Reis. Lan oğlum ne yapıyorsun? Ödüm patladı.
<laughs> Daha yeni şey aykut elması Vine'daki gibi şeye bir vurdum Baran'a.
<laughs> Şimdi.
Reis burayı kapattım da burayı kapatmayacağım. Bir üst kat çıkacağız.
Aynen reis.
Fazla demir golem yapabilirim.
Aa,
Buraya golem yapabilirim arkadaşlar.
Tahta var mı?
abi reis senin kılıcı demir kılıcı almış reis.
Ne reis ne demek?
Pizza. Bak bak gel reis senin demir kılıcı almış reis.
Reis bende de var. Ne yapıyorsun lan? Demir kılıçla ne girdin oğlum?
Reis yanındayız. Şerefsizler. Piu.
Vallahi bunlar.
Ben malım. Ben tam bir davarım.
Reis aman diyeyim düşmüyor. Reis benim gazma sende mi ya? Reis gazma varsa versene reis.
Yok reis.
Gel.
Reis yok ki kazma. Hiçbir şey yok.
Hüseyin diyeyim. Şu gazmayı bana versene be. Sen şu diye.
Ne?
Ha. Allah çok işime yarayacak.
Şöyle de.
Ama siktir amına koyayım. Hüseyin kanka sen de bir yat şurada. Balgaba oluyor.
Ona
Hüseyin şimdi üst katı çıkacağız mı? Ona göre yapacağım.
balgaba tohumu var lan dur bir.
Hüseyin eşeğine yer yapmış.
Oğlum o benim kendi eşeğim Merzifon.
Çap.
Ne Baran?
Hüseyin bir kat yukarı yapacağız mı? Bir kat yukarı.
Oğlum bu ne, girdiğim gibi çıktı.
Bilmiyorum ki ya.
<laughs> Deminden
Yapsak mı?
İki kat olsun.
şimdiye geldim bak.
Altta
Yapabiliriz, yapabiliriz aslında. Şöyle dümdüz gideriz.
bak
Orayı da düzlük yaparız.
Abi.
nasıl düşündüm biliyor musun Hüseyin? Hüseyin ne Hüseyin?
Örümcek gibi kalsın.
Kanka buraya şuraya tepeyi kapatırız. Buraya aynı şu alttaki mesafe gibi bir yer yaparız kanka bir kat daha.
Hı.
Bir kat daha çıkarız kanka. Orta katı hani chest bölümü olarak eşya üst katı hani zırh falan filan.
He. Olur. Olur. Kafanıza göre takılın. Golem yapayım mı ben buraya?
Ya ah! Orospu çocuğu örümcek.
Şuraya yapıyorum abi kapının girişini. Zaten çıkamaz buradan.
Hatta dur bak nereye yap biliyor musun? Bak.
Buraya yapayım işte, kaçamaz.
Ne yapıyorsunuz ya?
Golem.
Yap bakayım nasıl yapıyorsun.
Öyle yapsam golem buraya koysan dur çekil bakayım oradan.
Golem çıkamaz. Buradan zaten 3 metre kaplıyor. Burayı çıkamaz zaten.
Bize vurur vurur şimdi aman diyeyim Hüseyin.
Bizi vurursak o da bize vurur.
Ha, tamam şey yap o zaman gitsin.
Çık lan Dodo. Dodo çık. Ulan bunun kesilmiş olanı nerede?
Yok işte sorun oldu. Aa var mı? Reis be. Kiralık yardımcı. Vurayım lan şapla.
Katil tuttum.
Ne yapıyorsun lan? Neyse.
Vurma lan oğlum, döver lan vallahi.
Reis gel gel. Gel gel.
Bu buradan çıkamaz. Bu hatta bu kapıları açık bırakak. Zaten alayını keser bu buradan.
<laughs>
Hatta birkaç kişi çağıram la dur. Bak aha zombi çağırıyorum bak, bekleyin. Gel la gel. Gel gel gel.
Gel. Hüseyin sana gül aldım.
Dur la dur dur.
Gülümü niye almıyorsun?
La oğlum. Ha bak oğlum adam parçalıyor ya adam. Muhammed Ali izlemiş.
Allah sana gül aldım.
<laughs> Gül. Ne la bu?
Bunu renge çevirebiliyorsun la şey yapar.
Aynen. Yatağı boyarız en kötü. Gel oğlum bu ne la? Bura nere? Hüsam arkanda Hüsam.
Ne vuruyor lan ananız?
Allah seni kahretsin. Reis bura nere?
Eşeğimin şeyi böyle
<laughs>
eşeğime iniş bölgesi.
Reis uçur. Reis bak nasıl meyvelerimiz var.
Şimdi oyma bal kabağının şeyini vardı bende.
Ya madene mi insem? Odun kesmeye gidiyorum ben ya.
Şuraya bal kabağı ekeceğim ya.
Ek reis. Ben de odun keser. Umut sen ne yapıyorsun lan?
Kasılıyorum.
İyi kasılmalı.
Kısıl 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 dişler. Arap Şükrü dinleyerek kasılır mı lan manyak?
<laughs>
Dodo bu orman meyvelerini tarlaya dikmeye gerek yok la, bunlar kurak alanda da büyüyor.
Ne bileyim baktım tarlaları direkt ektim dedim ya.
Yok, tarlaya buğday koyacağız sadece. Ben bunları dikerim.
Evet tamam. Tamamdır reis. Cam yaparız diye toprak almaya giderim birazdan. Irman meyvesi. 3 tane. Bu ne la? Oğlum buraya da bu saplanıyor oğlum millete.
Hacı işte <laughs>
<laughs>
amacım oydu.
Reis be.
Ben şimdi buğday erken buldum diyelim. Hoppa, bir tane buğday ver baba.
Ben madene ineceğim ya bu sefer. Demir kazma yapayım. De böyle olmuyor. Bu kadar yeter. Şunlar da elimde dursun. Lan yanlış yaptım. <laughs> Bu ne? Evet.
Oha, 57 tane tohum mu?
2 tane demir kazma yaptım kendime.
Tarlayı büyütmeye vakti geldi.
Sonra ne yapayım? Bir tane balta alayım. Ya da iki balta olsun. İlk odun mu kassam ya da ya? Aynen bugün odun kasayım yarın. Ya da bugün madene ineyim yarın olur. Günaydın.
Oh yeah. Ya da şunları evin etrafına döşeyim lan.
Eski mekandan giriyorum ya madene. Hakkınızı helal edin.
Gir bakayım.
Reis benim bir saattir ses mutelemiş. Anasını sikeyim ya.
Kendini niye muteliyorsun lan manyak?
Yarasın reis.
Ne bileyim kanka ya, bir şey amına koyduğum yerinde. Söyle reis, bak diyorum ki reis diyorum, aman diyeyim odun eksikliğimiz var diyorum ki Allah Allah niye cevaplamıyor acaba?
Abi dur o zaman reis senin için odun kas.
Tüh. Ana inek buldum lan.
Madene biraz sonra da gideriz. Zaten meşale var.
O, lan, o at kimin?
Hüseyin'in eşi.
Ulan eşeğe test ediyorum oğlum, ellemeyin lan.
Reis, aha.
Evcilleştiriyorum oğlum.
Okçu var, gel la buraya.
Bu evcilleşince var ya.
Burada.
Bir hafta geldi geçti loke. Loke loke.
Araların acaba şey olsam yarrayıma çan çakar biz yaparız.
Reis odunun dibine vuruyorum.
Reis ben gum buldum. Asiktir kürek yok ama bu elimle kazayım gitsin ya. Siker.
Reis ben de buldum da kürek yok diye kazmadım ya. Benim.
Aha atı da evcilleştirdim, amına koydum bunu.
<laughs>
Eşekteki eğeri sökeceğim şimdi.
Ulan Hüseyin ya.
Ananı
Onur sağ ol, bugün değil gelişimini yapmış arkadaşlar.
Reis fena bir lag girdi az önce çaktırma.
Vallahi reis efsaneydi. Şunları da kullanayım ya.
Ananı götünden kırdı götten.
Onur Corro yemiş. Öyle yazıyor.
Hı.
<laughs>
Onur'un şansı.
Oğlum Onur gelse de kasılmıyor. Bizde var amına koyayım.
Harbiden Onur gel bizde kasıl bak.
Yok oğlum oynayın ki.
Amanım 5 tane creeper var patladı ya.
Tabi patlar mal, tek başına gidersin.
Oğlum biz kasılmışız zaten. Bizim bura hazır mekan. Gel kasıl sen de.
Ben azrak olmayı sevmiyorum reis.
2 saniye
Abi öldü.
Oğlum yanımızda kasılsın.
sonra.
Zırhları falan çekmeye de yok gerek yok. En kötü biz seni koruruz işte.
Ananı
Ben gene öldüm.
Olay bu.
Ya senin gibi iskeletin amına koyayım ben ya.
Balkabağı buldum yine. Getiririm birazdan.
Ben
Reis ben vallahi full gum var.
Anlı şanlı askerlere.
ölüyorum valla.
Lavda nasıl yüzüyorsun la gerçek.
Abi.
Bilerek yüzdüm. Bilerek yüzdüm.
Tarkan mısın Onur be?
Üf. Üf. Yanmayalım ben. Aha yatak yapacak götü buldum ben kendimde.
Heyt be. Bizimkilerin yanına koy.
Beyler benim de yatağım var.
Hayırlı olsun değil.
Çiftlik yapakla ben bu hayvanları koyarım oraya vallaha.
Mantıklı bina yok.
Çiftlik var.
<laughs> Çiftlik var.
Dodo çiftleştiriyordu habire la.
<laughs>
Beyler Onur'a da yatak çıkardım la ben buradan.
Sen nasıl bir kralsın? La ben aradım, bayağı aradım, koyun bulamadım ya.
Rahatız oğlum. Burada 3 tane arda arda buldum, makasla kestim de. Ay ekstradan bir tane daha veriyor.
Kral.
Neyse kolay gelsin reis.
Eyvallah reis, hoş geldin.
Uf ata bak ya. At avrat kokonat.
Reis ayçiçeği misin? Reis baltayla alınca daha hızlı geliyor. Bak bunu bilmiyorum.
Nereye gittiniz la?
<laughs>
Öğretici.
Eve dönüyoruz.
Nerede?
Ankara'dan. Nereden dönüyorum amına koyayım? Haritadan bir şey kum toplamaya gittim baktım. Evet. Aa bende de civciv var lan. Dur civciv yavrusu canlan.
Ben niye burayı baltayla kazanıyorum ki? Tamam.
<laughs> Hüseyin'in tıraş ettiği koyunlar.
Reis arkanda inek var.
Hüseyin bir şey...
Git de kes reis.
Dur reis kes. Dur reis keseriz de. Aha elma.
Aha reis elma düştü ağaçtan.
Neredesin Hüseyin sen?
Şalak kim lan?
Hüseyin evde neredesin amına?
Bu ne lan? Ne güzel çıkıyor.
Şu kim lan?
Oğlum Hüseyin yok.
Aha elma.
Dodo.
Efendim? O ne lan?
Atavrat kokonat oğlum bizde. <laughs> Eşekten ata geçtik oğlum.
<laughs> Ulan Hüseyin ya.
Atı yavaş indirek de hasar yemez.
Eşeğe güncelleme gelmiş.
Eşeği kestim, kafam tuğlaya sıkıştı, az kalsın ölüyordum.
<laughs>
Eşeği kestim çok tehlikeli oldu.
Eşeğin intikamı.
Baran
Ha?
kuzusuna bir merhaba da bakım.
Kime lan? Anladım.
Hekarin. <laughs>
<laughs>
Bunu eve nasıl sokacağım şimdi o var.
Çitlerden yine bir yer yap Hüseyin. Kapatayım. Hop zıpla.
At gel bakım. At avrat çocuğuna at.
Çocuğum at.
Üf be. Üf be. Neyim lan ben?
İlah mısın silah mı be Hüseyin?
Gelme lan it.
Onu demiyorum lan.
İt. Onu demiyorum lan it. Seviyorum lan seni it.
<laughs> Mal bakım gibi olmuş sanki.
Bunun buradan çıkmaması için.
Reisler. Chest'e bakın şimdi. Hop. Hop. Fidanımız var. Bal kabağımız var. Elmalarımız var. Herkese bir tane. Tahtam var zaten.
Arkadaşlar buraya merdiven yaptım. Bir dakika şimdi bunları kırarsak daha güzel olur herhalde.
Bir tane kürek yapayım kendime.
Evet. Ha şöyle.
Şöyle bir dursun. Çubuklar dursun. Şimdi nasıl bir şey yapsam ki? Kırık taşı da koydum şuraya.
Ana. Tabii. Hüseyin. Şimdi ananın amı nereden?
Neyse dur. Şimdi bu evin yine böyle geniş mi yapayım ikinci katını? Bak bir yere.
Ben madene iniyorum beyler.
Bakın.
Bu ne oğlum?
Buradan mı?
Ya bu oyunu zorlu moda çekenin var ya.
<laughs>
Oğlum altın zırhlı zombiler geldi, lanet olsun.
Ulan Onur.
Niye oğlum, normalde de geliyor onlar.
Onur'un hayat. La bizim maden neredeydi lan? Yolunu unuttum.
Burayı var ya şuraya kadar getirme. He, böyle gitsin bura. Tamam işte abi. Bu.
Lan oğlum madenin yolunu unuttum lan.
Olay bu. Şeyle Baran. Bir bak hele. Bu şöyle dümdüz gitse merdiven olarak nasıl olur abi? Balkon gibi yaparız hatta burayı böyle.
Ha, oğlum sen var ya çok zekisin bak. Hani bak,
Onun zeka sikiş pornası var ya işte ondan.
<laughs>
gel örnek bir detay göstereceğim sana bak mesela bak. Şöyle şöyle burayı da giriş yaparız böyle balkon girişi. Anladın?
La şura zaten şöyle çıksın balkon gibi.
Ha, böyle çıkar kanka buradan böyle geçeriz. Buradan böyle geçip buradan buraya gireriz bu eve.
Yan yan balkon oluyor evlerin. Onun gibi yapar kan.
Ben bir şey yapayım.
İşte oğlum ya zeka sikiş pornası.
Beyler bizim maden neredeydi ya?
Ya ben şuraya bir checkpoint atacağım.
Al işte bak gördün mü sen oldu bile. Şimdi ben buraya bir şey çekeyim.
Bende fazla item var lan, şuna koyayım.
Beyler ben bir tane maden buldum.
Checkpoint nasıl atılıyor la?
Ne?
Yatağa yatmam lazım.
Checkpoint.
Yatakla.
Şey yatakla.
Kömür buldum. Tam işimize. Efendim?
Oğlum çok çok büyük bir madendeyim. Bir şey yapsam içeri tam dalabilsem.
Ben pembe yatak yapacağım lan.
Geldi gene. Geldi gene.
Pembe boya lazım.
Amına kodumun çocuğu geldi gene. Bunlar da hızlı patlamasın orospu çocuğu. Sabır ver ya. Tamam.
Balık tükeniyor be.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi öyle ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananın amı karşılamaya bak.
Kulu Allah la la sa la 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 hü.
Üf.
<laughs> Var ya çocuğun biri öyle okuyor. La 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 hü.
Şimdi nasıl bir şey yapsak? Şuraya bir gideyim.
Ananı
Ananı tane dediğin.
Şey nasıl olur balkon bak. Böyle bir ucundan.
Kömür kasıyorum ya.
İyi abi.
Oraya da bir şu şeyden koy. Şu...
Hatta dur ben burayı bir kırayım.
Aa dur la ben can nereye giriyorum lan? Ha oraya bir gır kanka. Reis bize acilen kömür lazım. Kömür yoksun.
Reis buldum, ben kasıyorum şu anda.
Reis köpte vallahi ne var ne yok ne anasını kim vallahi kömür yoksulluğu çekiyoruz ya.
Vallahi.
Kömür 25 tane var bende ya.
Hüseyin sabahtan beri kömür arıyorum at hepsini lan.
<laughs>
Çökeyim ya. At bak.
Birkaç tane koyayım lan. Ha, 3 tane kendime aldım.
Şurayı da bir
Bura atın mekanı. At ölür meydan kalır. Daki atın işte o burası abi.
Tamam cam da yapıyorum kanka. Bir de buraya cam çektik mi?
Üf, bir de siyah film Tofaş gibi değil mi? Sarı koltuk.
<laughs> Yok daha neler.
Sarı koltuk. Sarı şey yapmamız yok mu halı?
Sen şu kapıyı nasıl yaptın lan? Şu evin ilk girişindeki sol taraf arka giriş var ya evin. Oradaki kapıyı nasıl yaptın?
Acı onu başka beyaz ağaç kestim ya.
Ha huş ağacı, okey okey.
Daha adam getiriyorum ben.
Şeyde vardı, chest'te vardı.
Golem selam ver.
Saldır şu orospu'na.
<laughs> Oğlum adam dövüyorlar.
Beyler gece olmuş, haber vermiyorum. Ayıp mı lan? Ayıp mı lan Ferhat abinin mektubunu okuyun. Gelin beyler.
Ayıp deme lan. He. Ben ne yapacaktım ya? Ananı sikeyim.
Ananı.
O ne oğlum?
Lan ejderhalar varsa ananı.
Gel lan buraya.
Nerede lan?
Seni.
Bu ne oğlum?
Öldürdüm. Ananı. Diğeri nerede? Oş nerede? Diğer oş nerede abi? Sıkıştırın lan. Alın oğlum onu.
Nereye gitti oğlum?
Orospu.
Kaçıyor. Al karambole.
Nerede?
Gir karambole.
Bir bunlarımız eksikti.
Oğlum.
Oğlum.
Doğukan Reis diye düşünüyorsun. Reis koş yukarı.
Lan vurun oğlum. Nereye gidiyorsunuz lan?
Nerede bu orospu çocuğu?
Kaçtı oğlum tepede.
Bana gelecek o.
Gelir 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 gelir.
Aha size geliyor. Üste durana saldırıyorlar.
Gel lan bana.
Orospu.
Hop.
Ananı s*** bana geliyor, bana geliyor.
<laughs>
Reis ne yaptın abi?
Tek atacağım, tek atacağım.
Reis ne?
Ananı atamadım ya lan.
Reis öyle.
<laughs>
Dodon niye aşağı atlıyorsun oğlum manyak?
Tamam. Eğlenceli oldu.
O ne lan öyle?
Artık eğlenceli değil.
Kafasına vururum ha.
Ne düşüyor ejderlerden?
Hayali zar.
Hayaletler ne amına?
Kızlık zar herhalde.
<laughs>
Ne sike yarıyor bu?
45 tane kömür getirdim.
Al koydum ben.
Herhalde büyü yapıyorsun. Aslında nete bakmak lazım. Ha. Dur lan Minecraft hayali zar.
4 tane şey var. Onar onar bölüyorum ya. 10 buna.
Minecraft hayali zar.
10 buna. Reis.
Şey bak.
Neyini dinliyorsun lan? Minecraft A A.
10 buna.
Telefon bir tık çorro yemiş olabilir.
10 da buna. Lan. <laughs> Özürlü gibi.
Hayali zar. A.
Olmuyor.
Okey Google.
Of. Özürlü moron ya.
Dinlesene lan it.
Lan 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 lan.
Ne oldu reis? Lan ne oluyor? Reis o ne?
Az kalsın corro yiyorduk arkadaş.
Lan.
Ana yazıyor lan.
Goleme vurdu. Şaka pardon.
Hayali zar Minecraft.
<laughs> Reis abi.
Ara. Craft.
Be. Hayali zar. Güzelmiş abi.
6 tane ağaç var. Ben şurada şu yemekleri pişireyim. Lan ben buraya koymamışım. Güzel.
Bu ne oğlum?
Ne lan?
Hayalet kısaca oyunda 3 gün boyunca uyumayan oyunculara saldıran bir uçan mobtur. 3 gün uyumuyoruz mu la biz?
3 gündür yatak yüzü görmedik amına sikeyim ya çalışmak.
20 canlı bu moblar cebin söylediği gibi 3 gece uyumayan oyunculara saldırır ve tek vuruşta eksi 3 kalbinizi götürür. Normal zorlukta 2, zorda ise 3.5, öldüğünde ise 5 deneyim puanı ve 0 veya 1 hayal ganimet ile 4 hayal düşürür. Gece fırtına havada doğar. 3 gün boyunca uyumamış oyuncuların var. Hayaletten daha çok dönmesine neden olurlar. Uygun şartlar gerçekleşirse 1-6 hayaletten oluşan sürü oyuncuya saldırır. Oyuncu ne kadar uyumazsa sürünün büyüklüğü doğru orantılı bir şekilde artacaktır diyor.
Abo hiç uyumamız yok mu? Hiç uyumayalım. <laughs> Hiç uyumayalım.
Suda boğulmazlar, suda hareket edebilirler.
Nasıl güzel.
Hayaletler